Sıkıntı o yüzden.
Şimdi canım amcam, Yusuf abi şöyle bir şey var. Bak şimdi sen bunun içinde kalırsın. Şimdi sen hayvanları çok insani bir duygu.
Bizim kendi grubumuza paylaştık grupta.
Ama şimdi sen burada oldun. Bir şey oldu. Sen de gittin, hayvanlar da gitti. Bir anlamı yok.
En sağlıklı başkanım dediğiniz gibi sabahleyin
Sabah seni her sabah saat 8'de buradan bırakacağız. Sabah 8'de. Akşam 5'te mi gelmek istiyorsun? 6'da mı gelmek istiyorsun? Ben sana gene pikabı yollayacağım, alacağım.
Kadar.
Tamamlanana kadar 2 gün, 3 gün, 4 gün neyse.
Tamam.
Bir gün.
Yani bu işin yasal prosedürü de böyle. Şu anda yoksa normalde hani siz bu teklifi kabul etmezseniz burada oturma durumunuz yok. Eviniz mühürlenecek.
Ahmet ya. Belki sima bu hopu niye de zor sima. Benim ha. Yani o ne kadar yani çeber kilit kelisi ya. Onca tercüme
Yoksa şimdi burada biz uçak karışacağız. Jandarma bizi içeri atıyor.
Ya Yusuf sen ya kardeşim davam yerine ne?
Babanın önemli ver.
Akşam
Şimdi Yusuf abi.
Ha sen biz yoksa amca tartışmaya giriyorsun.
Abi. Şimdi sen babanın yemini, suyunu, her şeyini ver. Ben akşam seni alırım. Gelir orada yatarsın. Sabah da gerisini buraya bırakırım. Şu evin anahtarı.
Ama ben hiç şekilde seni eve sokamam.
Evet, Allah razı olsun. Ben sizin ayağınıza taş değdirmesin.
Tamam. Ya cümlemize ama
Tamam, bir iki gün olsa biz de kabul ederiz. Niye? Şimdi evin kapısını zaten.
bak ben de diyorum ki abla, bak başkanım da diyor, o çözümlenene kadar bu şekilde bir çözüm bulalım.
Aynen aynen. Şimdi
Çünkü şöyle, yani burada sizin canınıza bir şey geldiği zaman hiçbir hayvan, hiçbir şey onu geri getiremeyecek.
Orada haklısın.
Şimdi dedik ki biz sana günlük sabah bir araç vereceğiz, seni köye bırakacak, hayvanlarınla ilgilen, ilgilen.
Tamam.
Akşam da gelip seni alacak. Ama onu da kabul etmiyor. Diyor ki hayvan doğum yapar gece.
Ama onu yapıyor, onu ben şimdi bu
İşte bizi biraz yordu Cezayirli amca. Şu anda acil bir durum var. Anladın? Senin evinin damı çökmüş. Yani bunlar da o kadar
Ya sen cam
Hadi xeyret
vicdansız olup
şey değil yani.
kir, kilit
Bak
vicdansız olamazlar.
kir,
bir kere şey olur, kablo mablo kopar, elektrik kendine bile çarpar.
Şey elektrik kesin.
Elektrik sıkıntı yaratır, size elektrik çarpar.
Ha.
Bak şimdi abla abi.
Kes elektrik kes şurası.
Elektrik orada kablo yok yani, yıkılan yerde kablo yok.
Ya içeride elektrik yok mu?
Var içeride.
Kayçino.
Evet tamam mı?
Var içeride.
Ma çirano kamu elektrik var ama kayçino.
Al onu imzala.
Bizim
Ciger bütünü de kutu gayret kerini.
Heh. Tamam bak ama
O anahtar gelse sıkıntı çıkmıyor ha.
Aşağı aşağı.
biz o anahtarın gelmesi için de elimizden geleni
Buradan.
Ya tabii Allah razı olsun başkanım.
yapalım.